Değerli arkadaşlar, şifreli tarih kısmına bugün devam ediyoruz tekrardan. Bugünkü konumuz Sakarya Meydan Savaşı olacak. Sakarya Meydan Savaşı bin dokuz yüz yirmi bir tarihinde gerçekleşmiştir. İki önemli ismi daha vardır. Melhame-i Kübra, bunun ismi Büyük Yıkım olacak. Bir de Subaylar Savaşı. Subaylar Savaşı denilmesinin sebebi bu savaşta birden fazla, yani çok fazla subayın ölmesi söz konusu olmuştur. Bu yüzden Sakarya Meydan Savaşı'nın diğer isimlerini de bilelim. Melhame-i Kübra ve Subaylar Savaşı olarak bilmekteyiz. Şimdi şifreli kısmına geldiğimizde şunu bilmemiz gerekecek. Maddelerini şu şekilde şifreledik. Baş harflerini yine arıyoruz. Sonra içini dolduruyoruz. Nasıl yapacağız bunu? Bu şekilde. Abi bu kim? Evet, baş harflerimiz bu şekilde. Sakarya Meydan Savaşı'nın sonuçlarını bu şekilde şifreleyeceğiz yine. Abi bu kim? Şimdi içini dolduralım tekrardan. A harfimizden Ankara Antlaşması'nı yazıyoruz. Ankara Antlaşması imzalandı. Kiminle bu antlaşma imzalanmış? Tabii ki Fransa ile imzalandı. Bu kadar. Kısa ve net. B harfinden başkomutanlık yetkisi süresiz olarak uzatıldı diyeceğiz. Baş komutanlık yetkisi süresiz olarak süresiz olarak uzatıldı. İ harfi İtalya Anadolu'yu tamamen boşalttı. Boşaltmaya başladı. Tamamen boşaltmaya başladı. Tabii ki bu savaşı biz kazanıyoruz. Biz kazandığımız için bu sefer barış teklifi İtilaf Devletleri tarafından gelecektir. Buradaki B harfi şunu diyeceğiz. Barış teklifi İtilaflar tarafından geldi. İtilaf Devletleri tarafından geldi diyeceğiz. Tarafından geldi. U harfimize geçiş yapıyoruz. Ukrayna ile Ukrayna ile dostluk antlaşması dostluk antlaşması imzalandı. K harfi K harfimiz önemlidir. Burada Kars Antlaşması imzalan-, imzalandı.
Kars Antlaşması'nı kimlerle yapıyoruz? Üç tane Kafkas Cumhuriyetlerinden Azerbaycan, Azerbaycan ile yapıyoruz. Artı Ermenistan ve Gürcistan ile Gürcistan ile Kars Antlaşması'nı imzalıyoruz. Kars Antlaşması'nı e, Doğu'da Kazım Karabekir yürütecektir. Bunu da söylemiş olalım. İ harfinden İngiltere ile İngiltere ile esir değişimi esir değişimi yapıldı. Değişimi yapıldı. Bir savaşı kazandığınızda onun hemen olumlu sonuçlarını görebiliyoruz tabii ki maddelerimizde. M harfinden burada Mustafa Kemal'e verilen ünvanları yazacağız. Hangileri? Mareşallik, Mareşal ve Gazilik ünvanı Mustafa Kemal'e verildi diyeceğiz. Evet, kısaca Sakarya Meydan Savaşı'nın maddeleri bu şekilde. Abi bu kim? Ankara Antlaşması'nın imzalanması Fransa. Başkomutanlık yetkisi süresiz olarak uzatılmıştır. Hatırlarsanız bundan önceki savaşta Kütahya Eski Savaşlarında biz yenilmiş bulunmuyorduk. Bu yüzden başkomutanlık yetkisi üç aylığına verilmişti. Ancak Sakarya Savaşı'nın kazanılmasıyla beraber bu yetki ne yapılmıştır? Süresiz olarak uzatılmıştır. İtalya Anadolu'yu boşaltmaya, tamamen boşaltmaya başladı. Ama ilk kez İtalya Anadolu'yu ne zaman boşaltmaya başlamak kararı almıştı? İkinci İnönü Savaşı'nın kazanılmasından hemen sonra bu harekette bulunmuştu. İtilaf devletleri tarafından barış teklifi geldi, kabul etmedik. Ukrayna ile dostluk anlaşmasının imzalanması söz konusu ve Kars Antlaşması'nın çok önemli olduğunu burada üzerinde duruyorum arkadaşlar. Kars Antlaşması çok önemli. Burada Kars Antlaşması'nın imzalanması ve kimin müzakere, müzakereci olduğunu bilelim. İngiltere ile esir değişiminin yapılması ve burada gazilik ve mareşallik unvanının verildiğini bilelim. Bir notumuz var. Kısa bir not yazmak istiyorum. Sakarya Meydan Savaşı son savunma savaşımızdır. Bu savaştan sonra artık taarruza geçiyoruz. Birkaç şey daha eklemek istiyorum. Burada Mustafa Kemal'in söylemiş olduğu bir söz vardır. O söz, hattı müdafaa yoktur, sathı müdafaa vardır.
Hattı işte böyle bu şekilde doldurabilirsiniz. Hattı müdafaa yoktur, sattı müdafaa vardır. O satı bütün vatandır şeklinde bu sözünü de Sakarya Meydan Savaşı sırasında söylemiştir. Sakarya Meydan Savaşı'nın yürütüldüğü yer, şunu da ekleyelim. Dua Tepe'de yürütülmüştür diyeceğiz. Mesela şu da vardı. Daha öncesinde İnönü Savaşları Matris Tepe'de yönetilmişti. Sakarya Meydan Muharebesi ise Dua Tepe'de. Bir de Kocatepe'de Büyük Taarruz yönetilecektir. Bu şekilde bu tepelerin isimlerini de bilmemiz bizim için faydalı olacaktır. Evet, özet olarak Sakarya Meydan Savaşı'nı bu şekilde bilmemiz bizim için yeterli olacaktır. Şifreli tarihimizde şifremiz neydi? Abi bu kim olacak? Ve bu baş harflerini uygun şekilde yerleştirirsek güzel bir şekilde konumuzu da anlamış olacağız. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.